Evet hanımlar, hoş geldiniz evime, mutfağıma. Bugün ne yapıyorum? Bugün Doritos yapıyorum. Doritos cips yapacağım. O yüzden önce malzemelerimizi e, vermek istiyorum. E, tam dolu değil, bir su bardağı normal klasik bardaklarla su koyuyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı salçamız var. beş yemek kaşığı ayçiçek yağı ya da zeytinyağı. Bir dolu dolu kaşık mısır unu. Bir de bir minik soğan rendeledik arkadaşlar. Rendenin küçük yeriyle. Bunu da e, suyunu süzeceğim. Şimdi bunun da suyunu vereceğim. Görüyorsunuz. Bu tariften sonra dışarıdan cips almaya son. Harika oluyor. Çok kolay. Şimdi baharatlarına geçiyorum. Arkadaşlar bir bal kaşığı tuzumuz var. Bir bal kaşığı kekiğimiz var. Kimyonumuz var, nanemiz var, pul biberimiz var, sarımsağımız var. Bunları da döküyoruz. Harcımızı iyice karıştırıyoruz. İyice harmanlamamız lazım arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bir saat buzdolabında bekleteceğiz harcını. Şimdi bakalım. Evet, şimdi harcımızı buzdolabına kaldırıyoruz. Bir saat dinlenecek. Evet hanımlar, şimdi yufkamızı açtık. Yufkayla yapıyoruz biliyorsunuz. Harcımızı eşit şekilde yufkaya sürüyoruz. Gerçekten çok sağlıklı. Dışarıdan al almalarla hiçbir farkı yok ve daha sağlıklı da oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi yufkamızı sosumuzu sürdük. Katlıyoruz. Tekrar bu yüzüne de sürüyoruz. Evet ama şimdi bir de böyle katlıyoruz. Tekrar buraya da sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar öbür yüzüne de süreceğim ama tahtayı getirmem gerekiyor. Şimdi buraya da sürüyoruz. Evet hanımlar, kenarlarını aldık. Şimdi böyle kesiyoruz. Şeritler halinde. Şimdi bunları kestik ama bunları ziyan etmiyoruz. Bunları da yapacağım. Şu önce kaldırayım onları. Evet arkadaşlar, kesiyoruz böyle. Gördüğünüz gibi.
Hastaneler üstünü keser.
Evet arkadaşlar, böyle kesiyoruz. Tepsimize diziyoruz.
Evet arkadaşlar, tepsiye aldım. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz dereceye vereceğim. Yaklaşık yedi dakika piştikten sonra dereceyi yüze düşüreceğim. E, geriye kalan bir tepsi yine olacak. E, bunu koyacağım. Geriye kalanı da yapacağım yine. Evet arkadaşlar, fırına koyduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha zamanı var. Çok güzel oldular gerçekten. Tepsimiz de altta var. Kalanları ziyan etmedik. Evet hanımlar, gerçekten çok güzel oldu. E, sosumu da yoğurt koydum, nane koydum, pul biber koydum. Bununla beraber yiyeceğiz. İnan ki o kadar güzel oldu ki bakın hanımlar. Bakın çıtır çıtır oldu. Tadı, her şey harika oldu. Bakın. Çok güzel oldu hanımlar. Tavsiye ederim. Mutlaka yorumlarınızda belirtin. Ee, böyle yoğurt işte gördüğünüz gibi. Bakın hanımlar, böyle alıp oğluma da tattırıyorum. Nasıl olmuş? <laughs> Ağzımda var, konuşamıyor. Afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Hazır yedirmeyelim çocuklarımıza. Harika oldu. Çok kolay bir yufkadan. E, sosu da kolay. Afiyet olsun arkadaşlar.